Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir deneme sınavı ile beraberiz. Yine diğer sınav sorularında olduğu gibi bu sınavda da sesli anlatım olacak. Ama ilk yardım konusunda size yardımcı olamayacağım. Trafik ve araç tekniği derslerindeki soruları anlatmaya çalışacağım. İsterseniz sesimi kısaraktan elli soruyu kendiniz yapın. Cevaplarına bakın. Trafik ve araç tekniği konularından bilemediklerinizde sesi açaraktan inceleyebilirsiniz. Soru bir. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazadeye tıbbi araç gereç aramaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye ne ad verilir? Çok basit bir soru. Cevabı hemen bulmuşsunuzdur eminim. Bence ilk yardımcı denir olması lazım. Denizlerin D'si. Akciğerler vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? Yine basit bir soru gelmiş ilk yardımdan. C şıkkı doğru olması lazım. Solumun, solunum sisteminde. İlk yardımcı başını kazazadenin göğsüne bakacak şekilde yan çevirerek yüzünü kazazadenin ağzına yaklaştırır. Nokta nokta ile solunum yapıp yapmadığını on saniye süreyle değerlendirir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bence A şıkkı olması lazım yine. Bak dinle hisset yöntemi. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? Aşağıdakilerden hangisi tam tıkanıklık yaşayan ve karından baskı uygulanamayan çok küçük bebeklerde hava yolunun açılması için yapılması gereken uygulamalardan biri değildir? Evet. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır?
Aşağıdakilerden hangisi kazazedeye şok pozisyonu verilirken izlenmesi gereken işlem basamaklarındandır? Spor ve iş kazaları, yüksek bir yerden düşme, otomobil ya da motosiklet kazaları. Verilenlerden hangileri kafatası ve omurga yaralanmalarının nedenlerindendir? Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Aşağıdakilerden hangisi burkulmanın tanımıdır? Kısa süreli, yüzeysel ve geçicidir. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Yukarıdaki özellikleri verilen bilinç kaybı hali hangisidir? Kazazadenin genellikle enkaz altından ve tünel gibi dar alanlardan çıkarılmasında kullanılır. Ayrıca ilk yardımcı fiziksel güç kapasitesinde değerlendirmeli, iri ve kilolu kazazedeleri bu teknikte taşımalıdır. Yukarıdaki açıklama acil taşıma tekniklerinden hangisine aittir? Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerindendir? Bursa'nın B'si. Yorgun ve uykusuz olarak araç kullanmak kişiye bağlıdır. A şıkkı yol kusuru, C şıkkı yine yol kusuru, D şıkkı da araç kusuru olmuş oluyor. Ama kişiye bağlı gelişen olay ise Bursa'nın B'si diyoruz. Bir kavşak yakınında karayolu taşıt yollarının birbirine bağlanmasını sağlayan kavşak alanı dışında kalan ve bir yönlü trafiğe ayrılmış olan karayolu kısmına ne ad verilir?
Cevap bağlantı yoludur. Denizli'nin D'si. Banket neydi? Taşıt yolu kenarı ile şevbaşı iç kenar arasında kalan şehirler arası yollarda yayaların, hayvan sürücülerinin ve zorunlu hallerde araçlar tarafından kullanılan karayolu yapısına biz banket demiştik. Geçiş yolu ise bir iz veya mülke giren yolun taşıt yolu ile birleştiği kısma demiştik geçiş yolu. Ana yol ise bir kavşakta işte trafik işaret levhalarından üçgen içerisindeki kalın bölümlü ana yol tali yol kavşak işareti veya kare şeklindeki bir şekil var. İçerinde yine sarı kare resim var sembol olarak ana yol başlangıcını gösteriyordu. Öyle bir levha varsa o zaman ana yol diyorduk. Ama buradaki tanım bağlantı yolu olmuş oluyor. İkaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir. Bu ışık yandığında emniyette durulamayacak kadar yaklaşılmış ise normal geçiş yapılır. Aksi halde yaya geçidi işgal edilmeden durulur. Yukarıda verilenler ışıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışığın anlamını içerir? İkaz kelimesini gördüğünüz zaman sınav sorusunda cevap sarı ışık olacak. A şıkkı doğru cevabımızdır. Trafik görevlisinin hangi hareketi sürücüler için sağa yanaş ve dur talimatı içerir? Cevap Ceyhan'ın C'si olması gerekiyor. A şıkkı hızlan veya hızlı geç, B şıkkı geceleyin geç, D şıkkı ise ön ve arkadakiler duracak, kollar istikamettekiler geçmeye devam edecekler. Ama C şıkkında ise sağ yanaş dur demektir. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Gizli buzlanma trafik işaret levhası ki tabii ki bu levhalar yılın on iki ay boyunca yollarda olduğu için Ekim ve Nisan ayları arasında güneş ışığının yetersiz kaldığı yol bölümü, tünel içleri, dağ ve tepeliklerine kalan yollarda sabah gün doğumuna yakın ince bir buz tabakası oluşur ki bu levha o zaman der ki Ekim ve Nisan ayları arasında bu levhanın olduğu bu bölümlerde ani ve sert fren yapma der. Denizli'nin D'si. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? Ana yol, tali yol kavşağına yaklaşıldığını bildirir ki üçgen içerisindeki sembol kalın olan bölüm bizim ana yolda olduğumuzu, ince olan kollar ise ana yolla birleşen köprülü kavşak niteliğindeki bağlantı yollarını bize belirtmiş olur. Ama biz ana yolda olmuş oluyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi girişi olmayan yol işaret levhasıdır? Girişi olmayan yol veya taşıt giremez. Tek yönlü karayollarının karşı istikametinde bulunur demiştik. Ceyhan'ın C'si. A şıkkı öndeki taşıtı geçmek yasaktır. B şıkkı kontrolsüz bir kavşağa yaklaştığımızı söyler. D şıkkı da bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bize bildirir. Cevap Ceyhan'ın C'si. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Dingil başına belirtilen tonajdan fazla yük taşıyan taşıtlar bu levhanın olduğu yere giremezler demiştim. Bursa'nın B'si doğru cevabımız. Şekildeki taşıt yolu üzerinde bulunan yazı yani rakamlar neyi bildirir demiş. Beyaz veya sarı renkte olabilir bu rakamlar. O yol bölümünde yapılacak en yüksek hız yani azami hızı bize bildirir. Ceyhan'ın C'si diyoruz. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç buçuktan geçen araçların şoförleri ile ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi şoför dahil dokuz kişiyi geçen araçların şoförlerinin yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde devamlı olarak kaç saatten fazla araç sürmeleri yasaktır. Devamlı dört buçuk saat araç kullanabilir. dört buçuk saat araç kullandıktan sonra en az kırk beş dakika dinlenecek. Toplam dokuz saat araç kullanabilir. yirmi dört saatin dokuz saatinde araç kullandıktan sonra on bir saat mola vermesi gerekmektedir. Haftanın altı tam gününün araç kullanmayla geçirir. Bir gün yani yirmi dört saat dinlenecek. Toplam haftanın yedi günü olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi dinlenmelerini evinde veya otobüste yapması gerekmektedir. Kesik yol çizgisi, devamlı yol çizgisi, yan yana iki devamlı yol çizgisi. Taşıt yolu kaplama üzerine çizilen çizgilerden hangileri kurallara uyulmak şartıyla araçlar tarafından geçilebilir? Bursa'nın B'si bir ve iki demiş, yanlış. Ceyhan'ın C'si iki ve üç demiş, yanlış. Denizli bir, iki, üç demiş, o da yanlış. Doğru cevap A şıkkı, yalnız bir. Kesik yol çizgisinde sadece araç sürücüleri önlerindeki aracı geçmek için bu şerit çizgisini geçebilirler. Diğerlerine geçemezler. A şıkkı doğru cevap. Trafik uygun olsa bile şekildeki kavşakta hangi numaralı araçların ok yönündeki hareketi kesinlikle yasaktır?
üç numaralı araç. Yalnız üç Ceyhan'ın C'si diyoruz. Neden? U dönüşü yapılmaz diyor levhamız. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri içinde karayollarında lastik tekerlekli traktörler için azami hız saatte kaç kilometredir? Lastik tekerlekli traktörler ve iş makinelerinin yerleşim yeri içerisindeki azami hızı yirmi kilometredir. Bursa'nın B'si doğru cevap. Aksine bir durum yoksa saatte yüz kilometre hızla seyreden bir sürücü önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? Takip mesafesi hızın yarısının metre cinsinden en az mesafesiydi. Yani en az takip mesafesiydi. yüz ikiye böldüğünüz zaman ne çıktı? elli metre. Denizli'nin D'si doğru cevap diyoruz. Aksine bir işaret yoksa dönüş yaparak doğrultu değiştirecek olan araç sürücülerinin aşağıdakilerden hangisini yapması zorunludur? Denizli'nin D'si doğru cevap. Diğerleri yanlış. Hız azaltılır, hız artırılmaz. Sağa dar, sola geniş dönülür. Dönmeye baştan sona işaret verilmez. Önce işaret verilir, sonra diğer işlemler yapılır. Denizli'nin D'si doğru cevap diyoruz. Motosikletin sürülmesi sırasında aşağıdakilerden hangisinin kullanılması olası bir kaza anında kafa yaralanmalarının sayısını ve şiddetini önemli ölçüde azaltır? Kask diyoruz. Kask kaza esnasında seni korur demektir. Kaskın önünde cam hakem varsa gözlük takmaya gerek yok. Cam hakem yoksa gözlük takmamız gerekmektedir. A şıkkı. Şekildeki trafik kazası aşağıdakilerden hangisine uyulmaması sonucu meydana gelmiş olabilir? Kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uyulmadığı için olmuş. Çünkü dur levhası var ki sağa dönecek olan sürücü dur levhasında muhakkak durması gerekiyor. Evet. Zaten o da yüzde yüz kusur olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan biri değildir? Ceyhan'ın C'si değildir. Yani doğru cevap olarak odur ama değildir. A, B ve D şıkları geçiş üstünlüğüne sahip olan araçların sürülmesindeki esaslardandır ama C şıkkı değildir. Herkes vatandaş olarak eşittir. Kimse ayrıcalık tanınmaz. Belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden kaç metre mesafe içinde park etmek yasaktır?
beş metre diyeceğiz. Egzoz gazlarının hava kirliliğine neden olması, gereksiz yere ya da gereğinden uzun kornaya basılması, araçların egzoz borusu ve suşlarının orijinalinin korunması. Verilenlerden hangileri trafiğin çevre üzerindeki olumsuz etkilerindendir? bir ve iki diyoruz. Bursa'nın B'si. Motosikletlerde ilk üç yaş sonunda kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? Otomobil resmi olsun, ticari olsun veya hususi olsun fark etmez. Resmi otomobiller, hususi otomobiller ile motorlu bisiklet ve motosikletlerin kendisi ve bütün römorklarıyla beraber ilk üç yaş sonunda devamında iki yılda bir muayene yaptırılır. Traktörlerin kendisi ve römorkları ile beraber ilk üç yaş sonu ve devamında üç yılda bir muayene yaptırılır. Diğer bütün motorlu araçlar ise, otomobil dışında kalan motorlu araçlar ise yani dört tekerlekli olarak onlar da bir yıla bir, yani her yıl muayene yaptırmak zorundadır. Bunun cevabı Ceyhan'ın C'si. Aşağıdakilerden hangisi sürüş güvenliğini olumsuz yönde etkiler? A şıkkı viraja girerken hız azaltılır. Burada artırmak demiş. A şıkkı olumsuz yönde etkiler. Hızla girersek ne olur? Araç savrulur. İnsanların işitme sağlığını ve algılamasını olumsuz yönde etkileyen, fizyolojik ve psikolojik dengeleri bozabilen, iş performansını azaltan, çevrenin hoşnutluğunu ve sakinliğini yok ederek niteliğini değiştiren çevre kirliliği türüne ne denir? Gürültü diyoruz. Denizli'nin D'si doğru cevabımız. Evet, otuz altıncı soru. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma, güç aktarma organı adı nedir? Aks diyoruz. Evet, diferansiyel ile tekerlek arasındaki o bölüme biz aks demiş oluyoruz. Vites kutusu, şu vitesin, vites kolunun olduğu bölüm, kavrama, o vites kutusunun ön tarafında debriyaj balatası var. Oraya kavrama denir. Volan ise bu debriyaj Pedalın ön tarafındaki büyük dişli, ona volan dişlisi denir ki marş motorunun dişlisi ilk çalışma esnasında ona kilitlenir ve aracın çalışması sağlanan dişlidir, volan dişlisi. Ama cevap B şıkkı aks olmuş oluyor. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması emniyet kemerinin takılı olmadığını bildirir? Emniyet kemeri Ceyhan'ın C'si doğru cevap diyoruz. D şıkkı airbag hava yastığı işareti, B şıkkı fren balatı işareti, A şıkkı da lastiklerin düşük basınç göstergesi. Cevap Ceyhan'ın C'si. Lastik hava basınçlarının ve yakıt seviyesinin kontrol edilmesi, aydınlatma ve sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi, ön koltuklar, kafalıkları ve aynanın beden ölçülerine uygun olarak ayarlanması. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Üçü de doğru cevap Denizli'nin D'si. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne ad verilir? Yağ çubuğu. Ceyhan'ın C'si diyoruz. Yağdanlık, içinde yağ var. Herhangi bir yerleri yağlamaya yarar. Yağ filtresi yağın içindeki pisliği temizler. Yağ pompası da karterdeki yağı motorun ilgi bölümlerine pompalayan mekanizmadır. Cevap Ceyhan'ın C'si. Motorun soğutma sisteminde kullanılan nokta nokta donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu engelleyerek parçaların ömrünü artırmaktadır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Antifriz diyoruz. Bursa'nın B'si doğru cevap. Asit akünün içerisindeki kimyasal reaksiyon olmuş olan sıvıdır. Saf suyu ise aküye dışarıdan ilave edilen sudur. Elektrolit de akünün içerisindeki plakalardır. Elektrotlar. Cevap Bursa'nın B'si. kırk bir. Lastik hava basınçlarının çok düşük veya çok yüksek olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Denizli'nin D'si doğru cevap. Lastiklerin kullanım ömrü kısalır. Aracın elektrik sisteminde sigortalardan biri yanmışsa aşağıdakilerden hangisi yapılır?
Aynı amperde yeni sigorta ile değiştirilir. A şıkkı doğru cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi motor rolanti devresinin yüksek olmasına bağlı olarak meydana gelir? Motorun ilk çalışma esnasındaki devre biz motor rolanti devresi diyoruz ki onun seviyesi yüksekse yakıt tüketimi artar. A şıkkı doğru cevap diyoruz. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının motor çalışmaya başladığında ya da seyir sırasında yanıyor olması sürücüye neyi bildirir? İşte çaydanlık, yani çaydanlığa benzeyen işaretimiz yağ göstergesi demiştik, değil mi? O zaman Bursa'nın B'si doğru cevap diyoruz. Hangi temel değere sahip sürücü yoğun trafikte bir dizi haline gitmekte olan diğer sürücülerin önüne geçip trafiği daha da sıkışık hale getirerek yoluna devam etmez? D şıkkı. Empati düzeyi yüksek olan bir sürücü bu hareketi yapmaz. Neden? Çünkü kendisini bir an önce o sürücülerin yerine koyar. Sonra yapmaz. Denizli'nin D'si diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörü sahibi olmayan sürücülerin özelliklerindendir? Hoşgörülü olmayan kişi öfkelidir. A şıkkı diyoruz. Sabırlı olmak, başarılı iletişim kurmak, bencillikten uzak durmak hoşgörülü insanlardır. Ama öfkeli olmak hoşgörü sahibi olmayan insanların özelliklerindendir, yani sürücülerin. kırk yedinci sorumuz, trafikte aracıyla kırmızı ışıkta bekleyen sürücünün ışık yeşile döndüğünde karşıya geçmek için yolu neredeyse yarılamış bir yayanın geçişini tamamlamasını beklemesi bu sürücünün hangi davranış özelliğine sahip olduğunu gösterir? Evet, her sürücü başka bir gün yayadır. Başka bir gün yaya olan da bir gün sürücü olabilir. O zaman burada ne yapıyoruz? Empati yapıyoruz hemen. Bir önce yayanın yerine kendimizi koyuyoruz ve ona yardım etmiş oluyoruz. Evet, yardımlaşma yapmış oluyoruz ki yani fedakarlık yapıyoruz. Kendimizden fedakarlık yapıyoruz. Bunun anlamı diğergamlıktır. Diğergamlık başkasının yerine kendimizi kullanmaktadır. İğneyi kendine, çuvaldızını başkasına baktır. Atasözü de buradan gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi araç kullanırken öfke duygusuna kapılan bir sürücünün kendisini sakinleştirmek için uygulaması gereken yöntemlerden biri değildir? Herhangi bir kötü durumla karşılaşırsak kafamızda başka şeyler kurmuyoruz. Pozitif düşünüyoruz. Negatif düşünmüyoruz. Ya şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım, niye yapamadım falan dersek başka kazalarda karşımıza gelebilir. Bu durumda ne yapıyoruz? Öyle bir durumda hemen aracımızı yolun müsait bir yerine çekiyoruz. Durduruyoruz.
Sonra elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, su içiyoruz. Olmadı derin bir nefes alıyoruz. Radyo açıp müzik dinleyebiliriz. Ama negatif çözümler üretmiyoruz. Ya şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım, vursaydım, kırsaydım, ne yapmadım demiyoruz. O negatif çözümlerdir. B şıkkı değildir. Trafikte temel değerleri içselleştirerek doğru davranış göstermek, trafikte karşılaşılan sorunları doğru yöntemlerle çözmek, sağlıklı ve güvenli bir trafik ortamı oluşturmasına katkı sağlamak. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? Trafik adabının diyoruz. Ceyhan'ın C'si doğru cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? Evet, B, C ve D trafik kazalarının verdiği zarardır ama A şıkkı açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması, o adli bir kurum olduğu için dersimizde ilgisi yok. O değildir. Evet, sorularımız bitti. Cevap anahtarımız burada. Cevap anahtarından cevaplarınıza bakın. Trafik ve araç tekniği dersinde takıldığınız, bilemediğiniz bir yer olsa sesimi açaraktan da o soruların cevabını hem duyarsınız hem de anlatım yaptığım yerlerdeki konuda tekrarlanmış olur. Hepinize ben sınavlara başarılar dilerim. Abone olmayı unutmayalım. Beğen tuşuna da basmayı unutmayalım lütfen. Neden? Yine sınav sorusu veya diğer konuları yüklediğim zaman direkt olarak haberiniz olsun diyorum. Görüşmek üzere.